Desteklerinizle inşallah güzel bir başarıyı kazandık. İnşallah olimpiyatlarda da aynı başarıyı devam ettireceğiz.
İnşallah. Çok heyecanlıyız olimpiyatlar için artık. İnşallah olimpiyatlarda da aynı başarıları tekrarlayacağız.
İnşallah daha iyisi olur. Yine bir telafi edelim.
İnşallah.
<laughs> Evet.
Daha heyecanlı bir maç olur
Serap, alalım seni de şöyle.
Evet, aynen.
anlamında söylüyorsun.
<laughs> Aynen başkanım.
Olsun. Madalyalar fazla olunca öyle oluyor artık. Yani kusura bakmayın arkadaşlar. Çok mutlu olduk. Arkadaşlarına göre daha gençsin. Daha ileride daha da başarılı olacaksın. Altın madalyaya dönecek umuyorum bu. <laughs> Harika. Çok güzel.
Aslında Türk milli takımımız kadınlar takımı olsun.
İleride o da olacak o zaman, öyle umut ediyoruz. Tabii zor bir süreçten geçtik. Pandemimizi korumaya çalışıyoruz. Kolay bir dönem değildi. Uzun süre turnuvalardan uzak kalmıştık ve sonrasında yoğun bir turnuva düzeni başladı. Ve ardından Avrupa Şampiyonası.
Çok teşekkür ediyorum. Ben sözü Sayın Başkanımız Fatih Keleş'e devrediyorum.
Evet arkadaşlar, sizler basın mensupları arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz aramıza. Bugün geçtiğimiz hafta sonu Avrupa Şampiyonası'nda, Hırvatistan'da yapılan Avrupa Şampiyonası'nda madalya alan sporcularımızla birlikteyiz. Onları sizin yanınızda, sizin huzurunuzda onları tekrar kutlamak istedik. Çünkü bizi çok mutlu ettiler. Ülkenin bunlara tam ihtiyacı olduğunda, morale ihtiyacı olduğunda arkadaşlarımız spora verdikleri uzun emeklerin karşılığını aldılar, almaya devam ediyorlar. Uzun emekler veriyorlar, çok çalışıyorlar. Ve bu çalışmalarının burada karşılığını almış olmalarından dolayı da ayrıca mutlu olduk. Orada ülkemizin bayrağını göndere çektiler. İstiklal Marşımızı hem Avrupa'ya hem tüm dünyaya dinlettiler. Onlardan beklentimizi bir kat da artırdılar. Bizi çok mutlu ettiler. Çünkü önümüzdeki süreçte olimpiyatlar var. Tokyo Olimpiyatları var. Tokyo Olimpiyatlarında biliyorsunuz karate branşı da olimpik bir branş oldu. Orada arkadaşlarımızdan beklentimiz <laughs> bir o kadar daha arttı. Bu umuyorum onları strese sokmayacaktır. Ama hem kulübümüzün, hem sporcularımızın, hem ülkenin hakikaten bunlara ihtiyacı var. Biz bunlarla mutlu oluyoruz. Ama biz sadece tabii başarıları karate branşında elbette göstermiyoruz. Kulübümüz 19 branşta mücadele ediyor. Geçtiğimiz bir ay içerisinde 6 branşta kulübümüz sporcuları 7 altın madalya, 6 gümüş madalya, 4 de bronz madalya kazandırdılar ülkemize. O yüzden tüm arkadaşlarımızı, bu karate sporcularımızın nezdinde tüm arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Ve olimpiyatlara şu ana kadar gidecek olan sporcu sayımız da 21'e ulaştı. Olimpiyatlara ve paralimpik oyunlara. Paralimpik'in de altını çizmek istiyorum. Orada da 8 sporcumuz kulübümüzü, ülkemizi temsil edecekler. Dolayısıyla bu sayımız biraz daha artacaktır. Ve tüm arkadaşlarımız ülkemize madalya kazandırmak için, olimpiyatlarda madalya kazandırmak için bu mücadelelerini sürdürecekler, gösterecekler. Umuyorum bu sayımız biraz daha artacak önümüzdeki süreçteki kalifikasyon turnuvalarında. Dolayısıyla biz Türk sporunu, ülkemizi en iyi şekilde temsil edecek sporcular yetiştirmeye devam edeceğiz.
2018'de ilk olarak büyükler kategorisinde takım halinde yarışmıştım. Ardından 2019'da ilk bireysel olarak Avrupa Şampiyonası'nda yarıştım. Fakat orada derece alamamıştım. 2019'da takım kumitede Avrupa ikincisi olmuştuk. Gene Meltem ablayla birlikte olduğumuz takım kumitede.
Bu arada Eda Eltemur ismini de bence yani bilmeyenler olabilir.
Evet, Eda Eltemur.
<laughs> İsmini de söyleyelim bence.
Aynen. Şimdi 2020 yılında olacaktı normalde Avrupa Şampiyonamız ama pandemi dönemiyle iptal oldu. 2021 yılına ertelenmişti. İkinci olarak yarıştığım bireysel 68 kilogramda bu sene yapılan, yani geçtiğimiz hafta yapılan Avrupa Şampiyonası'nda Avrupa üçüncüsü oldum. Takım halinde de Avrupa ikinciliği elde ettik. İnşallah daha güzel başarılar kazanmak nasip olur. Hani hem ülkemiz adına hem kulübüm adına. Bu kadar.
Artı 68 kiloda yarışıyorum. Aslında ikimizin sikleti birleşiyor ve birimizin gitme şansı vardı. Bu süreçte Eda ile çok güzel bir çalışma gerçekleştirdik, mücadele gerçekleştirdik. Genç olmasından ve geleceğin şampiyonlarından biri olacağına yine olan inancımdan dolayı tekrar tebrik ediyorum karşınızda da onu. Türkiye'yi artı 68, artı 61 kilogramda olimpiyatlarda temsil etme onuruna ulaştım. Şu anda da çok heyecanlıyım çünkü burası eskiden fizyoterapi odasıydı ve bir sene öncesine kadar burada acı çekiyordum. Sakatlığımdan dolayı çok büyük sorunlar yaşıyordum. Şimdi buraya gelmiş olimpiyata gittiğimi açıklıyorum. Bu da benim için çok büyük bir mutluluk. Bunun arkasında başkanımızın da söylediği gibi uzun yıllar emekler, destekler var.
Karate branşında olimpiyatlarda eksi 55 kiloda ülkemizi temsil edeceğim. Allah'a şükür ben kotayı çok önceden kazanmıştım. Ama bu müsabakalar benim için çok önemliydi. Çünkü olimpiyatlardan önce kendimizi görebilme şansının olduğu son müsabakalardı ve son Avrupa Şampiyonası'ydı.
Elemelerde çok rahattım. Çok istiyordum çünkü bir hafta öncesinde kaybetmiştim ve bunu kendime yedirememiştim. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Final müsabakasında da İstanbul Open'da karşılaştığım rakibimle tekrar karşılaştım ve hakem kararıyla kazandım. Yani altın madalyayı aldığım için gerçekten çok mutluyum. Bu benim 5. Avrupa şampiyonluğum oldu büyüklerde. 7 tane final yaptım Büyükler Avrupa Şampiyonası'nda. İkisi ikincilikle sonuçlandı. Ne yazık ki ev sahibi ülkeye kaybetmiştim. Şimdi geriye tek bir hedefim kaldı. O da olimpiyatlar. Olimpiyatlara inanın 4 seneden beri yoğun bir şekilde hazırlanıyoruz. Yani neredeyse bir senede 12 tane uluslararası müsabakaya katıldık. Ve bu müsabakalar sonucunda direkt olarak olimpiyatlara gidebilmek için dünyanın birinci ve ikinci sırasında olman gerekiyordu. Çok şükür ki arkadaşlarımızla birlikte bunu başarabildik. Şimdi tek hedef var, olimpiyatlarda önce kendimizi, sonra ülkemizi en iyi şekilde temsil edebilmek. Umarım o stresin üstesinden gelip ülkemizi en iyi şekilde temsil edebiliriz. Bu süreçte gerçekten ben kulübüme çok teşekkür ediyorum. Bu anlamda da milli takım antrenörlerimize, üzerimde emeği bulunan bütün antrenörlerime çok teşekkür ediyorum. İnşallah olimpiyatlarda ülkemizi en iyi şekilde temsil ederim diyorum. Teşekkürler.
84 kiloda geçen hafta Avrupa Şampiyonası'nda temsil ettim. Altın madalya kazandım. Bu kazandığım altın madalyayla birlikte büyüklerde toplamda 4. altın madalyamı ve Ümitler Gençler kategorisiyle beraber toplamda 8. Avrupa Şampiyonluğumu kazanmış oldum. Gerçekten çok mutlu oldum. Yani açıkçası büyüklerde Avrupa Şampiyonu olmak ve bu başarıyı tekrar etmek zor, kolay değil. Bütün rakipler size göre çalışıyor, size göre maç yapıyorlar. Bu bağlamda Avrupa Şampiyonluğunu kazandığım için, özellikle de olimpiyat öncesinde olduğu için çok mutlu oldum. Motivasyonumu bu açıkçası çok yükseltti. Plan program açısından da zaten olimpiyatlara yakın zamanda performansımı yükseltmeyi düşünüyordum ki öyle de oluyor. Son 2 ayımız kaldı. Benim de Serap abla gibi olimpiyat kotası kazandığım çok önceden belli olmuştu. Kendi sikletimde de şu anda birinci olarak oraya gidiyorum. Buraya da bu maça da güzel bir şekilde hazırlandık. Aldık altın madalyayı. Şimdi sırada işte inşallah, inşallah olimpiyatlar var. Son 2 ayımız kaldı. Çok güzel bir şekilde hazırlanıp orada da tamamen hedefim altın madalya kazanmak. Kendime güveniyorum bu bağlamda. Bu süreçte de bizi destekleyen kulübümüze, kulüp başkanımıza, gelen sekreterimize çok teşekkür ediyorum. Her zaman bizim yanımızdalar, bizi destekliyorlar. Kaybettiğimiz, kazandığımız zaman gerek teselli ediyorlar, gerek tebrik ediyorlar. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah beraber olimpiyat şampiyonluğu ve ilerleyen müsabakalarda, turnuvalarda da daha güzel başarılar kazanmak nasip olur.